Merhaba arkadaşlar. Bugün aracımıza Nike'nin park sensörünü takacağız. Bu şekilde. İçinden çıkan sistem bu. Burada soketleri var. Şuna arabadan gelen şu kırmızıya, arabadan geri gelen vites müşürünün artısı. Bunu da şasi olarak bağladığım zaman sistem aktif olarak devreye giriyor bu. Bu uyarıcı bip bipimiz. Bunlar da sensörlerimiz. Ben Opel Astra G kasaya takıyorum. Gördüğünüz gibi bunu bu şekilde tamponu sökmeden yapamıyorsunuz. Çünkü içeriye yapıştırdığımız parçalar şöyle. Park sensörünün içindeki parçalar, çıkan parçaları bu şekilde yapıştırmamız gerekiyor. Yapıştırdıktan sonra şu şekilde görünüyor. Şu şekilde görünüyor. Görüntüsü bu şekilde. Aslında şu kenarındaki beyazlık, silikon beyazlık gri olsa şuradaki beyazlık gözükmeyecek. Direkt park sensörünün grisi gözükecek. Yani artık ona da yapacak bir şey yok. Çünkü sonradan montaj yapılan bir ürün olduğu için maalesef orijinalini tutmaz. Ee, ben şimdi bu şekilde bunun parçasını, şu parçayı şöyle göstereyim. Bunun burada kenarında çıtları var. Öyle çıkarabilirsem. Biraz zor çıkıyor. Yani çıkmıyor. Yani buradan geri ittirdiğimiz zaman şu parça buradan çıkmıyor. Şuradaki tırnakları bayağı bir sağlam. Yani bunu buradan bastırdığım zaman bu buradan çıkmıyor. Şimdi daha önceden delmiş olduğumuz deliğe ben bunu buraya tutturacağım. Şeyleri biraz zor açılıyor. Bant korumaları. Elektrik bağlantısını da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Ama dediğim gibi müsaitse her araba için farklı olabilir. Benim arabamda müsait olmadığı için, arada köpük olduğu için köpük olduğu için ben bunu mecbur sökmek zorunda kaldım. Ve daha güzel olsun diye bu şekilde bir yola girdim. Gel kameraman, böyle gel. Şöyle dön dolaş, dön dolaş. Gel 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 gel. Hızlı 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 hızlı. Şimdi bunu buraya ilk önce yerine oturtturuyoruz. Bu şekilde yapıştırdıktan sonra ileriye doğru bastırıyoruz.
Şimdi ben bunun ölçüsünü şöyle aldım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde park sensörü. Ölçüsünü neye göre aldım? Şuradan arabanın üstünde düşünün tamponu. Yerden elli santim. Düz bir alanda olacak yalnız araba. Yerden elli santim. Şuranın yüksekliği yerden elli santim olacak. Arabanın tam şu köşesi. Tam bu köşesi. Her araba için aynı. Şu köşesinden ilk olan, yani şu çizgiye denk gelen kısım. Arabanın birleştiği çizgiye ilki orada olacak. İkincisi de aynı şekilde. Bunların kendi aralarındaki ölçülerde araları kırk beş santim olacak. Bu şekilde.